Bir hasta bir hastalık. Kaybolan beyaz cevher hastalığı. Size bu konuyla ilgili 3 tane vaka sunacağım. Olgu 1, 8,5 aylık erkek hasta. Gelişimsel gerilik, gevşeklik şikayetiyle başvurdu. Şikayetleri doğduğundan beridir mevcuttu. Fizik muayenesinde gevşek olduğu ve gelişimsel basamakların geri olduğu görüldü. Baş çevresi hafif iriydi. Soy geçmişinde 11 aylık erkek kardeşinin de yine aynı bulgularla eks olduğu ifade ediliyordu. Anne baba arasında birinci derece kuzen akrabalar vardı ve yine benzer ailede eks olan, benzer bulgularla eks olan hastaların olduğu öğrenildi. Olgu 1'in bütün tetkikleri normaldi. Sadece MR'da bakın sol tarafta beyaz cevher içerisinde hiperintensite serebellar bölgelerde hiperintensiteler görülmekte. Sağda da hipointens olarak izlenmektedir. Bakın burada da beyaz cevher alanlarının hiperintens olarak görünmektedir. Olgu 1'in kardeşinin de MR'ında yine T1 sagitalde hipointens alanların görüldüğü görünmekte. T2'de de beyaz cevherde hiperintens alanların mavi okla gösteriliyor, izlendiği görünmektedir. Beyin sapı tutulumu, tegmentum tutulumu özellikle mor oklar gösteriyor. Serebellar tutulumu da sarı oklar göstermekte. Korpus internanın eksternal bacak tutulumu da kırmızı ok göstermektedir. Olgu 2, 5 aylık kız hasta gevşeklik, gelişimsel gerilik şikayetiyle başvurdu. Şikayetleri yine doğduğundan beri mevcuttu. Baş kontrolü yoktu, gevşekti, baş çevresi 97% üzerindeydi. Ailede birinci derece akraba ve benzer kardeş ölüm hikayesi mevcuttu. MR'ında bakın sağ tarafta kistik ve yine beyaz cevher alanında hipomiyelizasyon ile karakterize bulgular mevcut. Yine serebellar tutulum, yine tegmental bölümün tutulumu izlenmektedir. Bakın kırmızı oklarla sol tarafta kistler görünmekte. Mor oklarla yine serebellar tutulum, yeşil oklarda tegmental tutulum izlenmektedir. Olgu 3, 15 aylık kız hasta gelişim geriliği, dengesizlik şikayetiyle başvurdu. Bu hastanın şöyle ilginç bir özelliği vardı. Özellikle ateşli hastalık geçirdiği dönemlerde dengesizliği artıyordu. Öz ve soy geçmişinde başka bir özellik yoktu bu hastanın. Fizik muayenede ataksik yürüyüşü vardı. Baş çevresi 25-50 persentildeydi. Diğer boy ve kilosu normaldi. Bakın MR'da yine beyaz cevherde diffuse tutulum alanları tigroid pattern izlenmekte. Tigroid yani böyle çizik çizik şeklinde görünümler oluyor. Yine burada eksternal kapsül bacağında tutulum alanları ve serebellar bölgelerin tutulumu yine görünmektedir. Tabi böyle bir hastada beyaz cevher hastalıklarını, makrosefali ile giden özellikle hastalıkları düşünmek gerekiyor. Bu yaş grubunda makrosefali ile giden hastalıklar nelerdir? 1. Kanama hastalığı, 2. Alexander hastalığı, 3. Glutarik asidüri, 4. Kaybolan beyaz cevher hastalığı, 5. Gangliodozlardır.
Olgu 1'in genetik sonucu homozigot mutasyonla uyumluydu. Olgu 2'ye genetik test yapamadık ama MR bulguları tipikti. Olgu 3'ün de yine homozigot mutasyonu mevcuttu. Şimdi kaybolan beyaz cevher hastalığı nedir? Kaybolan beyaz cevher hastalığı çocukluk çağının en yaygın kalıtsal beyaz cevher hastalıklarının birisidir. Otozomal resesif geçişlidir. Ökaryotik translasyon başlatıcı faktörün alt ünitelerini kodlayan 5 genden herhangi birinin mutasyonu sonucu gelişir. Ökaryotik translasyon başlatıcı faktör tüm vücut hücrelerinde protein sentezini düzenleyen ve protein sentezinin değişik stres durumları altında aksamasına engel olan esansiyel bir proteindir. Ancak bu hastalıkta şaşırtıcı olarak özellikle oligodendrositler ve astrositlerde sınırlı olup diğer vücut hücrelerinde ender olarak tutulum görülmektedir. Oligodendrositlerin ve astrositlerin yetersiz fonksiyonu miyelin depolanması yetersizlik, miyelin kaybı ve yetersiz gliositle sonuçlanır. Yani MR bulgularının sebebi bu hücrelerin zedelenmesidir. Çok geniş bir fenotipik varyasyona sahiptir. Hastalık yaşa göre sınıflandırılır. Tüm yaş gruplarını etkileyebilir. Klinik bulgular anne karnında başlayabilir, erişkin yaşına kadar da değişebilir. Klasik ve en sık görülen varyantı 2 ile 6 yaş arasında başlar. Kronik ilerleyici nörolojik bozulma, serebellar ataksi, hafif spasite ve zihinsel fonksiyonlarda azalma gibi bulgularla karakterize edilir. Kronik hastalığın seyri sırasında minör kafa travmasını, akut korkuyu ve febril enfeksiyonları izleyerek ağır nörolojik bozulma epizotları görülebilir. Bu epizotlar sırasında hastalar aniden tüm motor işlevlerini kaybedip hipotonikleşirler. İrritabilite, kusma ve nöbetlerin ardından somnolans, koma ve ölüm gelişebilir. Bazı hastalarda iyileşme olsa bile tam değildir ve birkaç ay ile birkaç yıl arasında değişen bir sürede ölüm kaçınılmazdır. Hastalığın ikinci, üçüncü yıllarında hastaların %30'unda epilepsi görülebilir. Serebral MR'da beyaz cevherde difüz kistik dejenerasyon ve yerini beyin omurilik sıvısına terk etmesi tanısaldır. Neredeyse tüm beyaz cevher alanları tutulur. Beyaz cevherde seyrelme ve kistik değişiklikler ve tamamen yok olma gelişir. Hastalığın terminal döneminde tüm serebral hemisferik beyaz cevher kaybolup yerini ince bir korteks dokusu ve görece artmış BOS'a bırakır. MR bulgularını böyle özetledim. 1. T2 ve FLAIR'de tüm beyaz cevherde homojen hiperintensite, T1'de hipointens yerler var olması bu bulgu hastalığın gidişi sürecinde değişiklik gösterir. 2. Progresif beyaz cevher seyrekleşmesi ve kaybına bağlı beyaz cevherde kistik görünüm. 3. Temporal loblar relatif korunur. 4. Serebellar kistler görülmez. 5. Hastalığın erken dönemlerinde ve erken başlayan tiplerinde korpus callosum'un iç açısı tutuluyor. Bu bulgu erken dönemde olduğuna dair bir ip ucu olabilir. Simetrik santral tegmental tutulum erken bir bulgu, spesifik bir bulgu değil. İnfantil vakalarda MR bulguları diagnostik olmayabilir. Bu vakalarda MR takibi önerilir. Perivasküler sinir liflerinin korunmasına bağlı olarak tigroid görünüm olur. MLD ile ayrıcı tanı yapılmalıdır. MR'da beyaz cevherin geniş ve simetrik tutulum olması karakteristiktir. Korpus callosumun dış kısmı internal kapsüller ve subkortikal lifler korunur. Beyin sapı ve beyincik alanlarda tutulabilir. Buralarda kistik değişiklikler görülmemektedir. Değişik derecelerde serebellar atrofi görülebilir. Son evrelerde tüm beyaz cevher kistik görülür. MR SPECT başlangıçta normaldir. Hastalık ilerledikçe BOS bulguları gösterir.
Ayırıcı tanıda beyin MR'ında beyaz cevher tutulumuyla beraber megalensefali ve nörolojik bulguların eşlik ettiği hastalıklar olan Canavan, Alexander, gluteik gangliozlar, tekrar söylüyorum, düşünülmelidir. Serebral manyetik rezonans görüntülemede bulgular tanısaldır. Olguların çoğu tanıdan sonra birkaç yıl içinde kaybedilirler. Teşekkür ederim.